Hepinize merhaba avakadolu tostlarım, bir aralar video atamadım, kusura bakmayın kuşlarım, derslerime çalışmak zorunda kalmıştım ehü her neyse işte bugün sizlere bir haberim var, kırk iki abone olmuşuz ve bir videom bin bir görüntüleme olmuş, tüm çileklerime sonsuz teşekkür ediyorum. Size olayı anlatayım çikolatalarım. Ben bir iki dakikalığına YouTube'a girdim, girdiğimde kanalıma bakayım dedim, bir de baktım ay ben şok, bir videom bin bir izlenme ve abuşlarıma bakayım derken onlarda yani sizler kırk iki abone olmuşuz, acayip mutluyum yehu. Her neyse şimdi sizlere her YouTuber'ın söylediği bir sözü söyleyeceğim, söylüyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ha bir de şu küçük zil bildirimini de açarsanız çok mutlu olurum. O zaman videoya geçelim çünkü çok
Second, I'm freaking it out. Come on, watch the trying to touch I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Çikilettalarım, hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Bu arada bitecek olan bayramımız kutlu olsun. Sizleri çok seviyorum, öpüyorum. Mutlu kalın, sağlıkla kalın, benle kalın ve en önemlisi Blink olarak kalın. Ha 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 ha, görüşürüz ballarım.